Hepinize merhaba, ben Mr. Devlet. Bugün de artık CraftRise'a yeniden video çekme adlı konuyla karşınızdayım dostlarım. Artık CraftRise'da video çekmeyi geri döndüm dostlarım. Bunun şerefine sizlerden like patlaması bekliyorum. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şöyle de dostlarım, ilk partiyle karşınızdayım. Abi hıp hızlı bir şekilde şuradan alıp gideceğiz. 12 tane demirimizi, 3 tane altınımızı dostlarım. Ve de yavaştan da konuma da gireceğim. Videonun başında biraz anlamamış olabilirsiniz. Tam açıklayamamış olabilirim. Ha buradan aslında ben 22 taneye, aynen 22 tane demir olsun. 22 tane. Yeni şeyim 22 artık arkadaşlar. Konuma da gireceğim yavaştan. Hemen şöyle şuradan bedimizi kaplayalım. Yol yaparken konuma da girerim inşallah. Aa ben yanlış yaptım. O kadar bekledim. Orada bir taş kılıç da çekecektik. Olmadı ama. Abi adam Allah katına çıkmamış. Bizim de Allah katına çıkmamız doğru bence olmaz. Adama uyalım. Adam demiş ki Allah katına çıkmıyorum kardeşim. Ben normal oyuncuyum. Kankam tamam, ben de seni normal bir şekilde kestim bak. Öyle ağlata sızlata değil. Bak bak. Abi bu pek de oynatıyor be. Vallahi bet varsa bu pek oynatıyor. Bu adam elediğime göre yavaştan da konuma geçelim. Dostlarım bildiğiniz üzere son 2-3 videomu CraftRise'a atmadım. Çok da şey geldi ki CraftRise'a video neden atmıyorsun? İşte biz CraftRise oynuyoruz hep çoğumuz. CraftRise'a video bekliyoruz. Artık CraftRise'da video bekliyoruz haydi falan diye bana çok şey geldi. Ben de dostlar dedim bunu şimdi size açıklamayayım. Videoyu izleyin. Videoda görün. Onlar da tamam dediler. Ve de dostlar videomuz sonunda yayınlanacak. Bugün inşallah editini yapar yetiştiririm videoyu sizlerin huzuruna. Abi bende blok alma hastalığı var bu arada. Şunu da şöyle yapalım. Abi of, bu arada kırık değilmiş. Yol yaparken de bir tık konuşuruz. İşte dostlar yavaştan gireyim. Bir gün işte gene sınıfımda bir arkadaşım korona olduğundan, iki arkadaşım hatta, o yüzden ben evdeyim 14 gün temaslı olduğum için, o yüzden dışarı çıkamıyorum. Ben de hem canlı dersten sonra YouTube'a ağırlık vermeye başladım. Dedim YouTube'a video atayım abi. Niye boş boş oturayım? İşte Video çekeceğim. İlk günüm. Geçen hafta pazartesi. Açtım abi CraftRise'ı. OBS açtım. CraftRise'ın ekranına bir geldim. İşletim sisteminiz güncel değil. İşletim sisteminizi güncelleyin, öyle girin. Allah Allah diyorum. Bu ne? Abi ölmeseydik iyiydi. Diyorum Allah Allah, bu ne? Niye böyle bir hata var? Herhalde diyorum son oyuncunun, ay CraftRise'ın kendi hatası. Bana özel değil. İşte CraftRise'ın Discord sunucusundaydı. Discord sunucusunda olanlar zaten bilir. Bir ever çekildi. Baktım hata işte böyle giremeyenler oyuncuların şeyini düzelttik. Lan dedim, aha tamam. Düzelmiş yani. Tek bende değil. İşte sevindim. Abi şu mavi herhalde. Yok lan. Turkuaz, aynen o turkuaz. Turkuaz'ın bedi orada. İşte lan dedim, sevindim. Dedim. Yapılmış, hemen gireyim videomu çekeyim. O gün son oyuncuda video çektim. Hangi videoydu? Skywars efsanesi geri döndü adlı videomu son oyuncuda çektim işte o gün. İşte o videoyu çektim lan dedim hadi gireyim CraftRise'a bari. Bugün video attım. Yarın şey yapayım. Video depolayayım. Elimde videom olsun. Hiç video çekmekle girip şey yapmakla uğraşmayayım. Yeniden girdim. Gene aynı hata. La havle dedim. Geçtim. Tamam dedim. Biraz zaman geçti. Gene son oyuncuda video çektim. Ama artık CraftRise'a giresim kalmadı. Hatta o girmeyince video çekesim de kaçtı. Öyle söyleyeyim. Bildiğimiz video çekesim kaçtı abi. Abi o adam da beni kırdı. Gel bakalım. İkimiz de kırığız. Ölen ölür. Kalan kalır. Kalan sağlar bizimdir. Şimdi abi şuradan tık. Geldim. Kanka. Hop. Abi çok güzel bir şekilde vallahi beni ağlattı. Şöyle ikinci parta hızlı bir şekilde geçelim. Abi işte ben nasıl diyeyim oyundan, YouTube'dan soğudum. Ama dedim Devlet bırakma yani. Devam et abi, son oyuncuda devam et. Ha, dedim tamam, CraftRise'e içerik üretmiyorum. Son oyuncuya geçiyorum. Okey mi okey, tamam. Başladım son oyuncuya video çekmeye. Çekiyorum çekiyorum, tamam. Çok iyi izlenmiyor. CraftRise videolarım kadar son oyuncu videolarım hiç izlenmedi bu arada. Çok az videom.
Yani size şöyle söyleyeyim. İzlenmedi. Son oyuncu videolarım tutmadı. Bu reis birini öper. Gel. Geldiği adama adam set chestplate'im yok, kaskım yok. Sen nereye gidiyorsun devlet? İşte abi çekiyordum, çekiyordum. Bugün hatta bugün çok olmadı hatta. Birazdan da 1.10 geçe dersim başlayacak. 44 geçiyor şu an. Öğle arasındayım. İşte abi şey yaptım. Ya dedim devlet gel bir dene. Olursa olur, olmazsa gir sonuncuya, sonuncu da oyna. Ne kaybedeceksin ki buradan? Reis. Ya sen beni kesersen benim eşyalarım seni set yapar. Ben seni kesersem senin eşyaların. Reis. Aa! Adam beni kesti, set oldu abi ok atarak. İşte abi girdim. <laughs> Şansa kaderimi şey yaptı. Ben de bana çok sorulan işte bu soruyu cevaplandırmış oldum bu videomda. Yani artık eskisi gibi videolarımız inşallah eskisi gibi izlenecek. Bu videoda bak Craftrise şerefine bir 30-35 like gelir. Bak like'lar da çok düştü, yorumlar dur yorumlar değil. Yorumlar olmaz. Abone geliyor. Bak abone gelmesine bir şey diyemem. Abone olduk. 313 aboneyiz. Bu videodan önce bakmıştım. Tamam, abone rahatlıkla geliyor. Aboneye ben zaten bir şey demiyorum. Abonem geliyor. 300 abone olduk. Tamam, çok teşekkürler. Biraz zor olduk 300 aboneyim. Bir ara hiç abone gelmiyordu. Yayın açmıyordum bir ara. Bir ara aynı bıraktım gibi bir şey olmuştu. Ama bırakmadım tabii ki gene. Abi şunu şuradan 3 alacağım. Sen şunu tuttun ya. O ok sana yeter. Ha? Arkadaşımız herhalde yeni başladı. Hızlı da koşmuyor çünkü. Aga be. Reis. Clean up'cı bak. Bunun adı clean up'cıdır. Celal. What? Nasıl yaptın onu? Aga yatak. Aga. Takım mısınız lan? Takım mısınız?
Takımsanız söyleyin ha. Bak yakışmıyor. Taş kılıçla kestim bu arada. Elmas kılıçları yok muydu la bunların? Ben var diyor, elmas kılıçları var zannediyordum. Oo. Çık. Bir tane şunu da tut. Bak şunu tutacak. Aa, ben de bunu böyle işte kesiyorum. İşte dediğim gibi dostlarım. Artık eskisi gibi Craftrise videolarımız gelecek. O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Gözlerime kurban olun. Bay bay.